Anime misin sen?
What is your name?
Nereden bildin?
Kanka 10 saattir anime mi izledin lan? O ses ne?
Bir şey Bir şey diyeceğim.
Hangi ses?
Adıyaman tütünü mü kanka?
Evet kardeşim, nereden anladın?
Oğlum,
Oğlum bu erkek mi kız mı travesti mi küçük çocuk mu? <laughs>
Kanka bunun
Anlıyorum.
Oğlum.
Oğlum niye FM veriyoruz ya?
Ben de Ömer'im, ben de Ömer verdik ya.
Bilmiyorum, bizim takım bizim takımdan yine iki. Ya hayır, yalan söylüyor. Vallahi ben vermedim. Bak Vereyim mi?
Verdi?
Bak F5 verdim.
<laughs> Ben de vereyim. Beyler ben de vereyim.
Hayır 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 hayır. Kazanıyoruz oğlum, yapma. Şşt gel gel. Çocuk adam.
Seni kimde çağırır?
Ya istemiyorum küstüm.
Benimki yok oğlum.
At bakayım, at bakayım.
Niye oğlum, al şunu.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Eyvallah.
Tek mi giriyor kanka?
Mert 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 geliyor.
Yeter lan yeter! Yeter!
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Mesela benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum. Yani
Ya da dolaştı bilmiyorum.
Sanmıyorum. Adam alıp kaç.
Helal. Helal lan. Of.
Dedik sen işte ya.
Of götüme kaçtı elim kanka ya.
Daha iyisini dedik kanka.
Ya kanka pardon kanka.
Benim gireceğim max spray amına.
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim.
İşte cesaret.
Ömer helal lan sana.
İşte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Dur dur bekle, aynı anda tarayalım kanka Köşeleri.
Bekle. 1 2 3.
2 3. Helal lan.